Hocam, e, yeni bir sezon, e, yeni bir hedef Adanaspor. Neler söylemek istersiniz Adanaspor'la anlaştıktan sonra yirmi beş gündür de Bolu kampınız devam ediyor yeni sezonla ilgili. Kısa bir değerlendirme yapar mısınız?
Ya ben şu, önce şuradan gireyim. Bir kere biz e, yıllardır geldiğim bir kamp merkezi. Yani Süper Lig'de de hem Gençler'le hem Ankaragücü'ne de geldim. Çok güzel bir kamp ortamımız var. Gerek tesisler, saha, yemek, otel tam istediğimiz şekilde. Bir kere Bolu iklimi bu konuda belki e, ülkemizdeki en iyi kamp yerlerinden bir tanesi. İyi çalışıyoruz. E, ikinci kamp etapımızı da aynı otelde yaptık. E, ayın yirmi sekizine kadar da buradayız. Hem e, yaptığımız saha çalışmaları hem hazırlık maçlarımız, güç, kuvvet, dinamik, e, atletik, hep yani bütün hazırlıklarımızı burada yapıyoruz. Her şey iyi geçiyor. Bir problem yok. E, tek sıkıntımız aramıza katılacak olan e, dört beş tane arkadaşımız var. Biraz onların geliş süreçleri uzun oldu. Ondan dolayı biraz e, sıkıntı çektik ama onun dışında hem futbolcu grubumuz hem de kamp e, ortamımız her şey iyi gidiyor.
Dediğiniz o dört beş oyuncu katıldıktan sonra Adanaspor'un hedefleri nereler hocam?
Ya şimdi e, birdenbire hedef belirlemek doğru değil. Zaten biz e, gelirken de üç aşamalı bir hedef belirlemiştik. Yani kısa vade, orta vade, uzun vadede. Hem transferlerimizi de bu şekilde e, konuşmuştuk başkanımızdan. Yani biz bu sene iyi bir Adanaspor izlettirmek istiyoruz. E, ligde ses getirecek bir Adanaspor izlettirmek istiyoruz. E, zaten benim çalıştığım takımlarda da e, sahada koşan, mücadele eden, savaşan bir ekibimiz olacağını söylemiştik. Yine aynı şekilde böyle bir takım yaratacağız. İşte aramıza gelen, katılacak arkadaşlar geldiği zaman iyi bir Adanaspor'una lige giriş yapacağız.
E, hocam nerelere transferler olacak? Yani o dört beş oyuncu baktığım zaman
Ya biz şimdi şöyle söyleyeyim, biz e, özellikle üçüncü bölgede, yani sağ ön, sol ön, forvet mevkiinde bir de e, orta sahada altı sekiz gibi oynayacak oyuncu ihtiyacımız var. E, yani dört beş tane takviye yapacağız. Ya yolda yani belki aramıza iki üç gün içerisinde katılacak arkadaşlarımız da var. E, onlar da geldiği zaman elimizdeki mevcut kadroyla bizim aramızdan da belki yollarımızı ayıracağımız birkaç tane arkadaşımız var. Gelenleri de aramıza katarsak inşallah gelenler de hazır bir şekilde gelecek iki tanesi. Ee, ilk Tuzla maçıyla beraber Adanaspor taraftarlarımızı arkamıza alarak da iyi bir lige giriş yapmak istiyoruz.
Hocam, e, Futbol Federasyonu geçtiğimiz gün bir e, açıklama yaptı. Playoff sisteminde değişiklikti. O da bizim daha önceki benim bir haberimdi daha gündeme düşmeden önce.
Evet, zaten biz de sizden okuduk.
yedi takım, evet yedi takım playoff hattında olacak. Neler söylemek istersiniz?
Ya aslında şöyle baktığın zaman e, iyi gibi gözüküyor. Ama şimdi bir iki çıktıktan sonra üçüncü de E, diğer dört takım oyna-, oynamasını bekleyecek ister istemez. Ama üçüncü takım için sanki bir avantaj gibi gözüküyor ama bu dezavantaj da olabilir. Çünkü bir takımlar kendi arasında maç oynayıp direkt oraya gelecekler. O süreç içerisinde bir e, sekiz on günlük bir bekleme süreci olacak gibi gözüküyor. Ama yedi takımın olması belki aşağıdaki takımları daha da canlandırır. En azından playoff'a girmek ister. Bu bütün takımlar için bir avantaj. Bana göre güzel bir, doğru bir karar alınmış.
Yıllarca Süper Lig'de çalıştınız. Adana Demirspor Süper Lig'de ama Adanaspor bir alt ligde, şehirde farklı bir heyecan var.
Evet.
Rekabeti var. Mustafa Kaplan olarak ortak noktayı buldurup her iki camiayı birleştirebilir misiniz?
Evet.
Orada da birçok oyuncu var. Kadro genişliği var.
Aynen, aynen. Ya zaten öyle olması lazım. Çünkü şöyle, e, yani Adana Demirspor şu anda Süper Lig'de. O da Adana şehrimizin güzide kulüplerinden bir tanesi. Ya Adanaspor da yıllarca birinci Lig'de oynamış. Şu anda, şu anda birinci Lig'de oynuyor. O da bir büyük camialardan bir tanesi. Bana göre dediğinize de katılıyorum. İki tane büyük camianın bir araya gelip e, iyi bir iletişim kurularak daha iyi bir samimiyet ortam yaratılabilir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?